UEFA Avrupa Ligi gruptaki altıncı maçımızda Dinamo Kiev deplasmanına konuk oluyoruz. Arkadaşlar, YouTube kanalımız Sanal Spiker'den hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine yepyeni bir simülasyon videosuyla karşınızdayız. Jorge Jesus yönetiminde her zamanki gibi yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe grup liderliği maçında Dinamo Kiev'e konuk olacağız arkadaşlar. Şu anda bir gol avarajımız var Rennes takımına göre. İnşallah biz grupta lider olacağız. Ümidimiz, isteğimiz, arzumuz bu yönde. Sizler de bu maçı hakkındaki düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Evet, kalede Buşan var. Karavayev, Sirota, Zebarni ve Timçek. Defansta bir dörtlü. Sidorçuk hemen önlerinde görev yapıyor. Orta sahada Peña, Buyaski, Şaparenko ve Zagonov oynuyor. En uçta da Garmaş şeklinde on biri var Dinamo Kiev takımının. Mutlaka bu maç hakkındaki düşüncelerinizi, gruptaki son durum hakkında duyumlarınızı bu videonun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Altay kaleyi koruyacak. Takımımızda Alioski, Zalai, Gustavo Henrique, Osayi Samuel. Defans dörtlümüz hemen önlerinde, orta sahada Crespo, İrfan Can ve Willian Arao görev yapıyor. Sağda Valencia, solda Joshua King, en uçta da son zamanların formda golcüsü Michy Batshuayi görev yapacak. Evet arkadaşlar, bu arada lütfen videomuza birer tane de beğeni göndermeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Hadi bismillah. Başarılar diliyoruz Fenerbahçe'mize. Batshuayi'nin başlama vuruşu. Başarılar Fenerbahçe. Arao, Batshuayi, Joshua King, İrfan, Batshuayi, Arao, Crespo, Batshuayi vuruyor, kaleci Buşan kornere çeldi. Maçın ilk tehlikeli atağı bizden. Batshuayi ceza sahasının dışından böyle vuruyor. Kaleci Buşan topu böyle kornere çeliyor. King indirdi. Crespo, İrfan Can. Şimdi sağ tarafa Enner Valencia. İşi Batshuayi'ye geçmiyor. Şaparenko. Zagonov. Sağ tarafa doğru atılan top Garmaş'la geliyor Dinamo Kiev takımı. Dikkat edelim. Şaparenko. Şaparenko verdi pasını. Pena. Aman dikkat Altay.
Dinamo Kiev tehlikeli geldi. Sidorçuk. Kaleyi yoklayan oyuncu. Altay kornere çeldi topu. Şimdi pas. Joshua King top aldı. Alioski ile oynuyor. Atilla Salay Arao. Paslaşmalar devam ediyor Fenerbahçe'de. Batshuayi. Meşi Batshuayi. Etkili geldik. Batshuayi vuruyor savunmada. Zabarni'den döndü. Karavayev. Buyaski. Garmaş. Ondan sol kanada Pena. Garmaş. Buyaski. Tehlikeli Şaparenko direkten döndü. Aman Şaparenko. Top üst direkten geri geliyor. Kalemizde büyük tehlike. Buyaski. Eyvah, Şaparenko'nun önüne doğru. Ceza alanı içi. Son anda bir müdahale. Buyaski. Buyaski. Şimdi pas. Sidorçuk. Sidorçuk maalesef Dinamo Kiev'i bir sıfır öne geçiriyor. Moral bozmaya gerek yok. Daha çok zaman var. Sidorçuk attı golü ama moral bozmuyoruz. bir sıfır geriye düştük. Haydi Fenerbahçe. Valencia. Valencia. İrfan Can Kahveci'den sağ tarafa. Osayi Samuel. Pas yapa yapa geliyor Arao. Willian Arao vuruyor. Zabarni ve penaltı. Fenerbahçe'miz penaltı vuruşu kullanacak. Zabarni'nin elinden döndü diyor karşılaşmanın hakemi. Evet, burada kontrol ediyoruz. Evet, el açık. Fenerbahçe penaltı vuruşu kullanacak. Haydi Batman, haydi Batshuayi. Fenerbahçe'miz için beraberlik şansı. Mişi Batshuayi geliyor. Vuruyor dışarıya. O nasıl bir penaltı ya? O nasıl bir penaltı Batshuayi? Böyle vurmazsın be. Batshuayi çok kötü bir penaltı attı. Batman bu kez değerlendiremiyor penaltıyı. İlk yarının sonunda beraberlik şansımızı değerlendiremiyoruz. Kamaş.
Zagonov. Orta. Savunmamı uzaklaştırdı. Crespo. Joshua King'den İrfan. Arao'dan sol kanada doğru. Sidorçuk araya giriyor. Buyaski. Karavayev. Buyaski'den şimdi pas Pena. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Şut Altay. Yine tehlikeli geldi Dinamo Kiev takımı. Garmaş. Kaleyi yoklayan oyuncu. Altay son anda kornere çeldi. Batshuayi. Crespo. Batshuayi. Haydi Fenerbahçe. Pası Valencia savunmadan döndü. Bujalski. Karavayev bir dönem Fenerbahçe forması giymişti. Pena. Sidorçuk bir kez daha Pena'nın koşu yoluna. Tehlikeli geliyor Dinamo Kiev takımı. elli altıncı dakika. Ceza alanına doğru orta. Bir kafa Altay. Top kaybı. Sidorçuk, Garmaş. Garmaş sağ tarafa doğru. Zagonov ceza alanı içi. Gol pozisyonu. Sidorçuk. Maalesef aradaki fark ikiye çıkıyor. Beraberlik şansını Batshuayi ile değerlendiremeyince atamayana atarlar oldu arkadaşlar. Sidorçuk'un ve Dinamo Kiev'in ikinci golü maalesef. Tekrar Bujalski. Garmaş. Dinamo Kiev atağı Garmaş. Şaparenko. Şaparenko. Şaparenko sıyrıldı. Ceza alanı içi ortaya doğru Gustavo Henrique. Dönen top Altay. Bugün iyi bir performans gösteremiyoruz maalesef. Takımımız bugün iyi oynamıyor. Zagonov. Şaparenko. Sidorçuk. Zagonov ceza alanı içi Altay. Yine kornere çeldi topu. Bugün etkili bir performans gösteremiyoruz Dinamo Kiev karşısında. Aslında fırsat gelmişti. Beraberlik fırsatı ama maalesef Batshuayi penaltıyı kaçırınca fırsatı tepmiş olduk. Batshuayi'den Zajc, Batshuayi. Haydi en azından farkı bire indirelim. Batshuayi. Sidorçuk.
Zagonov. Sol tarafa Karavayev, ceza alanı içi. Karavayev ortaya doğru. Gulaş, aman Altay. Timçek. Şepelev. Sidorçuk. Vitinho'nun koşu yoluna. Vitinho ceza alanı içi. Zalai araya girdi. Eyvah. Kulaş. Zagonov. Kulaş. Altay yine kurtardı. Altay yine kurtardı. Alioski'de kaldı. Şimdi Valencia. Ener Valencia. Valencia kaptırdı topu orada. Ve bu kez kaybediyoruz. Maalesef bu kez kaybediyoruz arkadaşlar. Batshuayi'nin penaltı fırsatını değerlendirememesi sonucu maalesef elimizdeki fırsatı tepmiş olduk. Ne yapalım, sağlık olsun. Alt tarafı bir simülasyon bu arkadaşlar. Gerçekte böyle olacağını tabii ki de düşünmüyoruz. Fenerbahçe'miz gidip Dinamo Kiev'i orada mağlup edecektir. Tek düşüncemiz, isteğimiz, arzumuz budur. Sağlık olsun diyelim. Biz de simülasyon videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basıp hala abone değilseniz de abone olup tüm bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.